Evet efendim, hoş geldiniz. Çok tatlı bir hanımefendi konuğumuz. Zaten çikolatadan bahsedecek. Burça Yılmaz Mercan'ı ağırlıyoruz. Burça Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim, teşekkürler.
Çikolata da getirmişsiniz. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Getirdim afiyetle kaliteli el yapımı çikolatalarımızı yiyin.
Çok incesiniz. Harikulade. Selam sana da geldi. Pazartesine kadar ben de yemeyeceğim söz. <laughs> Peki şimdi hanımlar zaten çoktan yazmaya başlamışlar. Çikolata çikolata, özellikle regl dönemimde hastasıyım falan filan diye herkes yazmaya başladı. Biz önce bir tarihinden bahsedelim. Çikolatanın kalitesini nasıl anlayacağımızdan bahsedelim. Buyurun bir tarihinden bahsedelim. Nereden çıktı bu çikolata?
Çikolata aslında Mayalarda, şöyle söyleyeyim, güneşin altında tropikal iklimde o kakao çekirdekleri yetişirken ilk tohumlar atıldı aslında dünyada.
Aztekler Maztekler değil mi? Çalıştım ben.
Aztekler, Mayalar aynen milattan önce 500'lü yıllar.
Ha.
Sonrasında İspanyollar Kristof Kolomb gemileriyle İspanya'ya, Avrupa'ya taşıyor çikolatayı.
Ama hep sıvı halde değil mi daha şu anda?
Hep sıvı halde aynen.
İçiyorlar falan.
Sonrasında İspanya'dan bu krallarına, hükümdarlarına orada sıvılar yapılıp ikram ediliyor.
İçiliyor. Soylular falan içiyor.
Soylular içiyor aynen.
Tabii.
Sonrasında İngiltere'ye 1700'lü yıllarda geçiyor.
Evet efendim.
1700'lü yıllarda da puding ve katı çikolata, tablet çikolataya ilk orada geçiliyor.
Ha.
İngiltere'de aynen. Sonrasında Türkiye'ye gelişi 1927'de Cumhuriyet döneminde Feriköy'de <laughs> ilk fabrikamız kuruluyor.
Hadi ya. Çok geçmiş. Ne oldu Eyüp'üm?
Ha, ben 1800'lü yılların sonu diye biliyordum. Osmanlı'ya gelişi 1800'lü yılların sonlarında hani bir marka var ya Türkiye'de de şu anda şeyini yapıyor.
Hı hı.
Onlar ilk şeyini kurmuşlardı, fabrikasını. Ben de oradan biliyorum. Yani öyle biliyorum. Yanlış bir
Evet.
İlk fabrika değil ama evet, o da 1800'lü yıllarda var fabrikalar.
şey söylemeyeyim de 1800'lü yılların sonlarında 1896 falan olması lazım.
Shoplar ve marketler başlıyor o dönemde İngiltere'de ve Avrupa'da.
Hı hı.
Ne?
Sonrasında Türkiye'ye geliyor.
Peki yani şakayla karışık soruyorum. Kadın ve çikolata arasındaki ilişkiyi yakaladınız mı? Niye? Özellikle kadın. Ha tamam, çocuklar seviyor eyvallah da.
Valla
Kadın ve çikolata.
tat ve tutku bence.
Oo.
Evet, kadınlarla <laughs> örtüştüğü nokta orası.
Ondan mı?
Bence öyle. Vazgeçilmezlerinden biri olmalı çikolata bence kadınların. Çünkü hem sağlık açısından,
Hani fizyolojik veya biyolojik bir nedeni var mı diye sordum. Merak ettim.
evet sağlık açısından da kadınları sakinleştirici, mutlu yapıcı özellikleri var. İnsanları aslında ama hani kadınların biraz daha stresli dönemleri geçirdiğini düşünürsek o döngülerde aynen <laughs> ihtiyaçları oluyor.
Aynen, aynen. Öyle diyelim peki.
Ve bence çikolata şişmanlatmıyor, bol bol da yiyebilirler.
Ciddi mi söylüyorsun?
Aynen aynen.
Hani hep derler ya makarna değil makarnanın sosu.
Aslında insanları şişmanlatan şeydir. İstediğin kadar makarna ye, hiçbir şey olmaz ama üzerindeki sosun ne olduğu çok çok önemli. Krema koyarsan tabii ki kilo alırsın. Peki çikolata nasıl zayıflatıyor diyorum, kilo aldırmıyor?
Zayıflatmıyor ama şöyle kaliteli çikolata yemek, yani bol boldan kastım şu aslında, onu düzeltelim.
Nasıl? Ha. Tamam.
Her gün belli bir miktar, 17 grama kadar çikolata yiyebilir.
Öyle mi? 17 mi?
İki tane madlen dediğimiz kare çikolatalar vardır, ince.
Evet efendim.
Onlardan iki tane çantalarında bulundurmak.
Dişimin kovuğuna girmez o benim. Vallahi mı? Ben bir de dibini görürüm onun. Yani bir kere ağzımı bulaştırdım mı?
İşte o dibini gördüğünüz zaman işte onlar neyin fazlasını yerseniz o zararlı, öyle düşünün.
<laughs> Haklısınız. Tadında yensin.
Aynen, tadında yensin.
Çünkü az önce bahsettim, hatta sizi sunmadan önce bir hanımefendi, hatta ismiyle söyleyelim, ayıp etmeyelim. Bir 20 saniye. Seher Özalp diyor ki Bursa'dan selamlar bizden de efendim. Çikolataya gelince diyor ağızda 20 saniyede, basenlerde 20 senede erirmiş. Yine de seviyorum ama diyor. Bu kadar olamaz herhalde.
O kadar değil.
Şakası bu.
Bu şakası işin doğru. Aslında şişmanlatmaz dediğimiz gibi, yani iyi kaliteli çikolata şişmanlatmaz.
Şimdi ham madde kakao değil mi?
Ama ham madde kakao çekirdeği, şeker kepeği, <laughs> doğru, kakao çekirdeği, şeker kepeği, ham maddesini anlatıyorum şu an size.
Evet. Söyleyin, söyleyin, söyleyin. Evet. Evet. Nedir o şeker kepeği?
Doğal kepekli şeker, bu işlenmemiş şeker.
Esmer olan, hani böyle kaya gibi.
Aynen. Aslında çikolatanın tipleri var.
Ha.
Kuvertür, guanduja ve pralin olarak üçe ayrılıyor. Yani bunların hepsi bizim işlediğimiz, son haline getirdiğimiz, ürün haline getirdiğimiz katı çikolatayı yapmak için gerekli ham maddeler.
Sütü kim katmış çikolataya?
Sütü şöyle aslında Torino'da önce fındık katılıyor içine.
Evet efendim. Çok da yakışıyor hakikaten.
Guanduja oluyor. Onların has fındıkları var kendilerine özel.
Evet.
Onu buluyorlar, guanduja'yı. Sonrasında pralin. Pralinde de fıstık ve fındığı koyuyorlar içine.
Evet efendim.
O da pralin oluyor. Sütü de daha yumuşak, çok acı çünkü. Gerçek çikolata çok acı. Tad olarak kakao oranı yüksek olduğu için, kakao yağı yüksek olduğu için içinde çok acı. Dolayısıyla yenmesi çok, nasıl söyleyeyim, sizi biraz üzebilir. Yani hani damak zevkinizi bozmuş gibi görünebilir.
Zorlar. Anladım.
Ama aslında yumuşatmak gerekiyor.
Anladım. Yumuşatmak lazım.
Aynen, sert geliyor o tat.
Peki tabiri caizse en has çikolata, bitter çikolata mı?
En has çikolata bitter çikolata. Evet.
Bazen gidiyorum böyle hani özellikle çikolatalarıyla meşhur yerlere, bir yere falan giderken, bir şey götürürken falan filan.
Hı hı.
Bakıyorum orada oranlar var ama böyle hani hakikaten keskin oranlar. Diyor ki %46 falan diyor mesela.
Evet, evet.
%76 falan veya atıyorum bu rakamları ama hani 75 falan değil, böyle düz hesap değil.
Evet. Evet.
6 falan gibi rakamlar var.
Evet.
Evet. Bu biterin oranını mı gösteriyor?
Evet, içindeki kakao tozunun kullanılma oranı %40'ın altında olursa zaten o kaliteli bir çikolata değil.
Evet.
Öyle düşüneceğiz.
Öyle mi? Bak bir şey öğrendik.
Evet, o da önemli.
Çok güzel.
Süt konulabiliyor içine, krema konulabiliyor, sütlüye çevriliyor. Bu arada beyaz çikolata da çikolata değil. Çünkü sadece kakao yağı var içinde ve süt ve şeker var. Ona da kakao tozu eklenmesi gerekiyor. Kakao tozu olmadığı için içinde mesela çikolata demiyoruz biz.
Ondan.
Aynen beyaz, yani beyaz çikolata diyoruz tabii ki ama aslında çikolata değil.
Beyaz ne diyorsunuz? Diyoruz ama aslında çikolata, anladım ne demek istediğinizi, o familyada değil diyorsunuz aslında.
Evet. Aynen o familyada değil.
Peki şimdi diyelim ki tatmadık. Hani belki bir püf noktası gelir aklınıza diye.
Evet. Aynen. Aynen.
Gittik, reyonda gördük, mağazada gördük, dedik ki şimdi bu üstünde de bir şey yazmıyor diyelim.
Hı hı.
46, 47, 50 neyse. Biz nasıl anlayacağız? Hani vardır ya balığın şurasından, var mı çikolatanın burasından?
Aynen. Var. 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 Çikolatayı bir kere maun renginde olması gerekiyor.
Öyle mi?
Evet. Parlak olması gerekiyor.
Parlak.
Evet. Elinize alıp hani yemeden önce ben şunu bir test edeyim.
Tamam.
Kırdığınız zaman pürüzsüz olması gerekiyor.
Öyle mi?
Kırdığınız zaman evet.
Bak bilmiyordum.
Net kırılması gerekiyor.
Evet.
Kaliteli, sağlıklı bir çikolatanın, yapılmış bir çikolatanın. Sonrasında bir de grileşme, yani şekerinin ve kakao yağının dışarıya çıkmamış olması gerekiyor. O da beyaz bir renk yapıyor.
Heh, ağzından aldınız.
Görürler hatta bunu. Aynen.
Bekleyen çikolatada bu oluyor. Bu makbul bir şey değil o zaman.
Evet, bekleyen de oluyor. Değil.
Öyle mi?
Şöyle, eğer beyazlaşma varsa bu özel ısıları var. Bekletilmesi ve saklanması gereken koşullar var. Çok nemli ortamda olmaması gerekiyor. %65 nemin altında saklanması gerekiyor.
Anam bayağı ağzından aldınız, bunu soracaktım.
Buzdolabına çikolata konmaz.
Nerede saklarsınız siz evinizde diye.
Aynen.
Nerede saklıyorsunuz?
Buzdolabında yani 1-2 dakika koyup çıkarabilirsiniz.
Gümüşlükte mi? Ha.
Tabii serin bir yerde, mutfağınızın serin bir köşesinde
Tamam.
Gümüşlük.
saklayabilirsiniz.
Öyle derler ya, gümüşlükte.
Gümüşlükte saklarlar, evet
Benim anneanne,
Gümüşlükte,
genelde.
babaanne oradan çıkartır yani.
gümüşlük yakışır. Evet, aynen bizimkiler de aynı şekilde.
<laughs> Evet.
Sonrasında o beyazlaşma eğer oluyorsa tadına etkilemiyor öncelikle.
Evet.
Kakao eğer kristalleşmişse dışarıya atıyor kendini ve beyazlaşıyor.
Çok iyi anladım.
Eğer nemli bir ortamda tuttuysanız orada da şeker dışarıya vuruyor kendini. Orada çikolatayı kurtaramıyorsunuz artık.
Çok iyi anladım.
Yani nem, su vesaire bunlar düşmanı.
Ömrü ne kadar size göre?
İyi bir çikolatanın ömrü aslında işlenmemiş bir çikolatanın ömrü 2 sene yakın.
Evet.
2 sene tabii.
Öyle mi? Çok iyi rakam.
1-2 sene, 2 sene var. Evet.
Çok iyi rakam.
Aynen.
Güzelmiş.
Yani içine krema ve şey koymadığınızı düşünürsek, fındık, krema, yemiş, hani baharat, onlar olmadığını düşünürsek saf çikolata 2 seneye kadar korunabiliyor.
Sağlıklı bir şey olduğunu düşünüyor musunuz? Yani bize bir yararı var mı? Hani çoğunun zararı var tamam ama yararı var mı çikolatanın?
Hı hı. Yararı var. Hatta dünya üzerinde kanıtlanmış sonuçları da var. Belli bildiğimiz üniversitelerde <laughs> kanıtlanmış.
Tamam.
Evet.
Söyleyebilirsiniz üniversite ismi. Yani aklınızdaysa problem yok üniversitelerde.
Hı hı.
Evet.
Bir kere bu damar sağlığına, içinde barındırdığı çinko ve bakır seviyeleri zengin olduğu için bakırı depoluyor ve cilt kozmetikte de kullanılıyor kakao yağı.
O bakır. Doğru doğru.
Evet, kozmetikte de kullanılıyor.
Millet bir ara yanıyordu onlarla falan.
Aynen.
Şeyde, güneşte.
<laughs> Yanmaktan bahsetmiyorum ama şu an nemlendirici olarak da kullanılıyor.
Tabii tabii. Yok yok, ben anladım da cilde sürülüyordu. Ki yanlış olduğu söylendi sonra.
Aynen, yanlış, o yanlış bir uygulama.
Evet, dermatologlar bunu söyledi. Evet.
Sonrasında bu kozmetikte kullanılıyor. Demirden dolayı zengin olduğu için kalp damar sağlığımız için destekleyici. Kandaki pıhtılaşmayı engelliyor. Kalp krizini, evet çok çok fazla artıları var.
Çok iyiymiş ya. Harika.
Hayatımıza kattı. Onun için mutlaka herkes çantasında dediğim gibi 10, 17 gram, 20 gram bitter çikolata taşısın diyoruz.
Çikolata. İki tane Madlenmiş dedi işte.
Kaliteli çikolata, <laughs> evet. Bizden dolaşabilirler, firmamızdan dolaşabilirler aynı şekilde, aynı zamanda.
Burcu Hanım. Tamam.
Sonrasında ruhsal olarak da çok sakinleştirici ve mutlu edici etkisi var.
Ki endorfin ağzından aldınız.
Endorfin aynen, endorfin salgılatıyor.
Herkes artık öğrendi bu işi. Endorfin, endorfin ama fazlası da değil.
<laughs> Serotonin olduğu için içinde, evet, mutluluk hormonu.
Serotonin, mutluluk hormonu.
Onun haricinde ruhsal, cinsel de var aslında.
Evet, ben onu soracaktım.
<laughs> Evet.
Çok yakın hissetmedim kendimi ama sorayım size yine de. <laughs> Çikolata yemek cinsel isteği arttırır mı Burcu Hanım?
Şöyle <laughs> yani çünkü en çok o soruluyor.
Siz açtınız konuyu, ben de sorayım şimdi bir doktormuş gibi sorayım.
Onun için ben de söylemek istedim.
Söyleyin efendim. Ayıp bir şey değil bu.
Aslında rahatlattığı, sakinleştirdiği için evet. Yani hani cinselliğe etkisi artı olarak var. Tadından dolayı mutluluk verdiği için şekerli bir, sonuçta içinde bir şeker var.
Evet.
Doğal da olsa. Olduğu için artısı var. Ama afrodizyak denmiyor şu anda.
Tamam.
Çok etkisi yok deniyor. Aslında tam net bir şey de yok.
Yok, bilimsel bir şey yok.
Bilimsel bir şey yok aslında. Ama tabii ki cinsellikte her zaman hani tercih ediliyor şu anda günümüzde. Hani çünkü lezzetli, aromalı olduğu için, şekerli olduğu için tercih ediliyor.
Tamam. Peki şöyle, hani biraz önce en optimum saklama koşullarından bahsettiniz. Hani nem oranına kadar söylediniz.
Evet. Evet.
Diyelim ki biz bunları bilmiyorduk falan. Çikolata bazen eriyor.
Hı hı.
Ama ondan sonra tekrar katılaşıyor. Normal ısıyı tekrar yakaladığı zaman.
Evet. Evet.
Bu bitti mi o çikolata? Eridi, bir daha şey oldu falan. Hani böyle bir yavşar ya, bırakır kendini. Sonra tekrar buzdolabına koyarlar <laughs> falan, tekrar kendine gelir.
Bu evinizdeki çikolata.
Bitti mi bu çikolata? Evimizdeki tabii canım, ben nereden anlayacağım başka?
İşte o yani dış faktörler nelere maruz kaldı o önemli. Eğer neme maruz kaldıysa, dediğim gibi şeker çıktıysa üste onu kurtaramıyoruz tadını artık. Ama nemli ortamda kaldıysa, ama ısıdan etkilendiyse, sadece ısıdan Tadını çok etkilemediği için onu yiyebilirsiniz sonrasında.
Bunda problem yok.
Evet, donduktan sonra yiyebilirsiniz.
Yani gerçekten soruyorum. Bunu hani en iyi damağımızın o lezzeti anlayabilmesi için yemekten önce mi yersiniz, sonra mı yersiniz? Hani madem bu kadar bilimsel anlatıyoruz, bunu da varsa bir fikriniz, akşam mı yersiniz, gündüz mü?
Evet, evet.
Mesela bizim Haluk Saçaklı hocamız var. Hep söyler. Her akşam ben 2 biter çikolatayı nefsimi köreltmek için damağımda erite erite yerim.
Evet. Tabii.
Yani böyle hır falan diye ısırıp da götürmüyorum.
Zaten bir saat kalması gerekiyor.
Kaç?
Bir saat çikolatanın ağzınızda tadının kalması gerekiyor.
Ha, gerekiyor.
Damağınızda. Evet, iyi çikolatanın, hayır hayır.
Ha, ben ağzımızda kalacak zannettim.
Bir saat kalmayacak ama ben de eriterek yiyorum.
Siz de mi eriterek yiyorsunuz?
Zaten iyi bir çikolatayı bütün aromalarını, sütünü, kakaosunun tadını tek tek alırsınız. Şarap gibi düşünün.
Belki de.
Notaları var yine çikolatanın da içinde. Onları yiyerek ben en çok öğlen yemeği sonrası akşamüstü kahvesinin yanında seviyorum.
Ne zaman yiyorsunuz? Sizden örnek alalım. Kahveyle beraber.
Kahveyle birlikte seviyorum.
Ha.
Onlar aynı aile, arkadaş onlar zaten aynen.
Arkadaş onlar. O da bir çekirdek, o da bir çekirdek diyorsunuz.
O da bir çekirdek. <laughs>
Peki.
Bir de başka çok fazla hani sabah tercih etmiyorum, akşam da çok tercih etmiyorum yatmadan önce. Ama akşam üzeri kahveyle, sohbetle, dostlarımla gittiğim zaman, yanlarına götürdüğüm zaman çikolatalarımdan, yaptığım çikolatalardan onları tadıyoruz birlikte.
Şimdi inanılmaz kurslar var. Siz de zaten bu işin eğitmenlerinden hani birisiniz.
Evet.
Görüyorum hanımlar mesela toplanıyorlar veya bireysel fark etmiyor.
Evet.
Çikolata kurslarına gidiyorlar.
Evet.
Ne diyorsunuz o böyle hani truf mu diyorsunuz değil mi?
Trüf.
Truf mu diyorsunuz? Mesela en modası o galiba.
Evet, trüf.
Şu anda herkes onun eğitimini alıyor.
Trüf var.
Duyuyorum çünkü.
Evet, evet. Trüfler var.
Benmari eritiliyor, bir şeyler yapılıyor falan filan.
Roşas var, pralin var. Yani çok çeşit aslında var. İşte guanduja dediğim gibi biraz önce anlattığım fındıkla yapılan bir ürün var. Pralin fıstık bademle ve fındıkla yapılan olan bir ürün var. Pralin. Evet, yani truf ama öncelik trufla başlanıp devamında kalıp çikolatalar, poliüretan kalıplarımızda yapılan kalıp çikolatalar, elle yapılan, şekillendirilen çikolatalar.
Aşama aşama. Evet efendim.
Çeşidi çok aslında, dökme çikolatalar dediğimiz, kendimiz şekil veriyoruz.
Hı hı. Veriyorsunuz kalıplarla.
Torbalara, aynen kalıplara ya da torbalara koyup kendimiz sıkarak aynen yapıyoruz, süslüyoruz onları.
Ha. Sıkarak yapıyorsunuz. Şimdi biraz önce siz Burçe Hanım zaten tarihinden bahsettiniz. Ay ne güzel ürünler var orada.
Evet.
Bak onları da gösteriyorlar.
Evet. <laughs> Frambuazlı akışkan çikolatamız.
Vay be. Ha, veya onlara bakalım biraz.
Evet.
Ondan sonra sorayım. Evet.
<laughs> Evet.
Frambuazlı. Bunlar hızlı hızlı geçiyorlar.
En sevilen ürünler. Kuplarımız var. İçinde gandujalar sıkılmış yine. Karadutlu lokumumuz var.
Evet efendim.
Onun üzerinde çikolata kaplı ürünlerimiz var.
Çok güzeller.
Aynen.
Şık da. Sunum da harika.
Bunlar dünya üzerinde, evet.
Bunu siz mi yaptınız?
Evet, bunlar bizim.
Tebrik ediyoruz.
Evet.
Harikuladeler. <laughs> Peki şimdi hani Mayalardan, Azteklerden bahsettik, kökünden bahsettik, Osmanlı'ya nasıl gelişinden bahsettik falan veya Türkiye Cumhuriyeti diyelim en azından siz öyle dediniz çünkü.
Hı hı. Evet, evet.
Ama benim bildiğim Belçikalılar sahiplendi bu işi galiba. Çünkü en iyi çikolata deyince biz halk olarak, siz doğrusunu bilirsiniz, Belçika geliyor akla.
Evet, evet.
Doğru mudur bu?
Evet, doğru, doğru. Şöyle, Belçika'da olmasının sebebi çok iki tane büyük üretici orada var. Firma isimlerini söylemeyeceğim şimdi ama çok bilinen firmalar zaten.
Tamam. Evet. Çünkü var temsilcilikleri ülkemizde. Onun için girmeyelim oralara.
Temsilcilikleri de var, evet.
Evet.
Dolayısıyla onlar bütün dünyadaki kakao çekirdeklerini bir şekilde teknolojiyle buluşturup, işleyip bize ustalara, yani bu işi bilen <laughs> işte eğitimcilere, ustalara oradan çıkıyor ürünler.
Eğitebilir tabii ki.
Yani Belçika'dan çıkıyor, oradaki fabrikalardan çıkıyor. Dolayısıyla da aynı zamanda da oradaki süslemeler dünya üzerinde bakıldığı zaman Belçika'daki süslemeler, üzerindeki işler ve sanatsal olduğu için işte biraz önce söylediğim gibi sanat, tutku ve işte lezzet bir arada çikolatada, öyle anıyoruz zaten.
Sanat gibi yani. Tabii sanatsal.
Onlar çok fazla tanındı, öne çıktı Belçika ve
Çok iyi anladım.
Bu biraz şey gibi Cez.
lezzetli de gerçekten.
Hani biraz önce konuştuk ya patentle ilgili.
Patent hikayesi gibi.
Patent gibi, evet.
Aslında şöyle bir şey de, bir gerçek de var. Dünyanın en büyük ikinci çikolata sağlayıcısı bir Türk firması aslında.
Nerede?
Sağlayıcısı Türkiye'de.
Belçika'da mı, Türkiye'de mi? Türkiye'de.
Belçika'dan İsviçre'ye kadar birçok çikolata firmasına işleyerek evet ulaştırıyor.
Ham madde mi?
Yani dünyanın en büyük ikinci çikolata işleyicisi.
Ha, ha. Ama ne acı ki bu bilinmiyor.
Ya tabii ki kendileri de şimdi onu marka haline getirdiler.
Çok acı.
Belki bilirsiniz.
Evet.
Bütün dünyaya da satılıyor. Çok kaliteli bir çikolata yapıyorlar.
İhracatımız var bizim, evet. Ama biz ithal edip ihraç ediyoruz.
Yani
Onlar da üretiyor. Mesela Belçika üretiyor.
tabii onlar işte işin şeyini, patentini çok daha seneler önce yaptıkları için marka haline
Aynen. Artık başladıkları için aynen.
Yürüdüler geldiler bugüne.
gelinmiş.
Biraz bize geç gelmiş açıkçası. Evet.
Evet.
Yoksa çok daha ileri gidebilirdi patent.
O patent ve markalaşma konusunda biz gerçekten çok geride kalmışız
İhmal ettik.
Geride kaldık, evet.
yani.
İhmal etmişiz, evet.
Çikolatada da aynı.
Ve kaliteli çikolataya da şu anda yeni alışıyor Türkler.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim size.
Evet.
Yani hani el yapımı ve kaliteli çikolataya yeni alışıyor.
Kokolinsiz çikolatalar <laughs> diliyorum ben herkese.
Aynen, aynen. GDO'suz çikolatalar diliyoruz herkese, evet.
Peki bir soru soralım, öyle şey yapalım.
Tabii.
Mesela gerçi bahsettiğiniz ama çikolatanın doymamış yağ içerdiğini duydum.
Hı hı.
Kalp damarlarını tıkadığı söyleniyor. Yağlanmadan dolayı doğru mudur? Ama dozundan bahsetti Burçe Hanım. Beyaz çikolatayı da anlattı. Onu da sormak istediniz çünkü o da geldi. Kakaodan yapılmıyorsa, kakaodan yapıldığını da söyledi. Değil mi, çekirdeğinden?
Evet, doğru. Kakao çekirdeğinden.
Nasıl çikolata? Onun cevabı gelmiş zaten. Ama doymamış yağ içerdiği falan gibi bir durum var mı?
Şimdi o kadar çeşitli çikolata var ki kalitelisinde kesinlikle yok.
Kalitelisinde yok bir kere bu.
Ama çok fazla içinde çikolata tadı veren ürünler kullanılan, malzemeler kullanılan ürünler var piyasada. Biraz onları elemek lazım ve içini okumak lazım en önemlisi. Onu tavsiye ediyorum çocuklarına yedirmeden önce. Arkasındaki içindekiler kısmını okurlarsa oradaki kakao oranı, kakao yağı, kullanılan diğer katkı maddeleri.
Tamam. Hani bu varsa uzaklaşın dediğiniz bir şey var mı? Yani mesela soya lesitini falan gibi vardır ya böyle artık mimlenmiş, GDO'su falan oynanmış bilmem neler falan.
Evet.
Bundan aman aman o çikolatadan uzak durun dediğiniz bir şey var mı? Çocuklarımız için özellikle.
Şöyle E harfiyle başlayan kimyasallar varsa zaten uzak dursunlar.
Bravo, kimyasallar. Girme o işe diyorsunuz.
Aynen.
Çok iyi anladım.
Evet.
Burçe Hanım, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çikolatalar için tekrar teşekkürler. Çok incesiniz.
Afiyetler olsun.
Sağ olunuz. <laughs> Burça Yılmaz Mercan'ı ağırladık efendim. Kısa bir aradan sonra Eyüp Kemal Sevinç'e bırakacağız sözü. O da çok güzel pastırmalı bir salata yaptı. Birazdan bunun tarifini paylaşacak. Ben de yiyeceğim yani. Ayıp söylemesi. Kısa bir ara efendim. Ayrılmayın.